Hepinize merhabalar arkadaşlar. Açık Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Açık Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sefa getirdiniz. Bugün sizlere güzel bir tarif vereceğim. Tatlı tarifi, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Bugün güzel bir elmalı kurabiye yapacağız arkadaşlar. Ama bu hani poğaça şeklinde ya da böyle yuvarlanıp olanlardan değil. Bu tam bir elmalı kurabiye olacak. Dışı da elma, içi de elma olacak arkadaşlar. Nefis bir kurabiye hazırlayacağız hep birlikte inşallah. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki malzemelerimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, 4 adet elmamız var. 200 gram paket yağımız var eritmiş bir şekilde. 1,5 çay kaşığı tarçınımız var. 1 adet kabartma tozumuz var. 2,5 kaşık yoğurdumuz var. 1 su bardağı şekerimiz ve ayrıyetten bir kahve fincanı daha bir şekerimiz var. Toz şekerimiz arkadaşlar. Unumuz var. Aldığınca un koyacağız. Hamurumuzun kıvamına göre ayarlayacağız arkadaşlar. Hafif bir sıvı yağ lazım tepsimiz için ve nar suyu arkadaşlar. Renklendirmek için nar suyu kullanacağız. Gıda boyası kullanmıyoruz. Meyvelerimizden yararlanıp renklendirmeleri meyvelerimizle yapıyoruz. Ben kullanmıyorum. Genelde meyveleri kullanıyorum renklendirmek için. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen elmalarımızla başlıyoruz. Elmalarımızın kabuğunu soyuyoruz ve rendeliyoruz. Evet arkadaşlar, rendelediğimiz elmalarımızın üzerine bir kahve fincanı toz şeker döküyoruz. Ve tarçınımız arkadaşlar, mis gibi kokutacak tarçınımız. Şimdi biz bunu aygazımıza koyuyoruz, ocağımızın üstüne. Bunu pişiriyoruz. Bu pişerken de hamurumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Elmalarımızı ocağa koyduk. Şerbetleşene kadar pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kabımızı alıyoruz ve bir miktar un ilave ediyoruz. Daha sonra kabartma tozumuzu koyuyoruz. Ve bir bardak toz şekerimiz var arkadaşlar. Onu da ilave ediyoruz. Hemen. Evet arkadaşlar, şekerimizi de ilave ettik. Şimdi nar suyumuzdan birazcık şöyle alıyorum ve yoğurduma ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle çekeyim, siz de görün arkadaşlar. Yoğurdumuzu ilave ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi yoğurdumuzu da hamurumuzun içine ilave edeceğiz. Ki elmamızın dışı hafif bir pembe olsun, normal elma gibi. Çok az daha şöyle ilave edeceğim ben. Evet arkadaşlar. Şimdi yağımızı ilave edeceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan erittiğimiz yağımız var arkadaşlar. 200 gram yağımızı ilave ediyoruz. Hamurumuzu kıvamını alana kadar hem un ilave edeceğiz hem de karıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz daha un ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi gıda boyasına hiç ihtiyacımız yok. Meyve ve sebzeler gerçekten aslında sebzelerden de yapabilirsiniz. Sebzelerin suyunu da çıkartıp şekerle onu su haline getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, iç harcımız oldu. Hemen tenceremizi alıyoruz ve hamurumuzun başına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz da oldu. İç malzememiz de hazır. Şimdi hemen elimize bir parça hamur alıyoruz arkadaşlar. Ve onu yuvarlıyoruz. Güzelce açıyoruz tamamen. İçine iç malzememizi koyuyoruz. Tabi biraz sıcak, dikkatli olmanızda fayda var. Her yerinden toplayıp kapatacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle ben hemen şu şekilde elma şekli veriyoruz arkadaşlar. Ortasına da zaten çubuğunu ilave edeceğiz. İstiyorsanız karanfil takabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapıyorum. Tepsimize yağlı kağıdımızı koyuyoruz ve elmalarımızı dizmeye başlıyoruz arkadaşlar. Dış hamuru narlı, içi elmalı, tarçınlı nefis bir elmalı kurabiye yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir tane daha yaptık. İçi elma dolu nefis elmalı kurabiyelerimiz. Evet arkadaşlar, elma şeklinde dışı narlı, içi elmalı elmalı kurabiyelerimiz hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen ısıttığımız fırınımıza veriyoruz. Evet arkadaşlar, elma görünümlü, dışı nar, içi elma olan elmalı kurabiyelerimiz pişti. Şimdi sunuma hazırlamaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, elmalı kurabiyelerimiz sunuma da hazır. Şimdi istiyorsanız, arzu ederseniz üzerlerine pudra şekeri dökebilirsiniz. Ben şöyle biraz serpmek istiyorum. Hem daha şık görünecek, hem daha lezzetli olur. Evet. Şahane görünüyorlar değil mi arkadaşlar? Dışı narlı, içi elmalı, elmalı kurabiyelerimiz arkadaşlar. Elma görünümlü elmalı kurabiyelerimiz. Muhteşem oldu. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hepinize afiyet olsun. Görüşmek üzere.
Bye.